Dostlar merhaba. Tarım ve hayvancılık yapıyoruz. Tarım deyince sadece buralarda birkaç bölge arpayla buğday, benzeri bunlar akla gelir. Bu sene bunlara ilaveten biraz da meyve ağacı diktik. Şöyle cevizlerimizi yakından gösterelim. Sürgün yapmış mı yapmamış mı? Don olayı çok oldu çünkü. Ona göre dostlar yoruma yazarsa seviniriz. Bir ay içinde tam olarak belli olacak. Sanki şurada bir tomurcuk var gibi ama şu anda tam seçilmiyor. Seçilmesinin sebebi de biz ağaçlar diktik, ardından herkesin de gördüğü gibi birkaç haftadır don var. Belki bu erik arsızdır, olur. Ceviz de soğuğu sever de. İşte içinde kayısı, nektari falan var. Bunlar sanki kurumuş gibime geliyor. Çok da sert değil yani. Uçları biraz sertleşmiş herhalde. Kesmek lazım oraları. Şöyle baktığımız zaman videoda ne kadar belli eder bilmiyorum ama rüzgar da var. Şöyle belli aralıklarla ekmiştik. Bugün bir kontrol edelim. İnşallah ağaçlarımız tutar. Burada 5 çeşitten oluşan 65 tane falan ortalama ağacımız var. İşte mesela atıyorum 15 tane ceviz, işte 20 tane nektari, 20 tane şeftali, örnek veriyorum yani. Erik, kayısı gibi ürünlerden mevcut bir bahçe yapmayı düşünüyoruz. Bunların yanı sıra yaban armutlarımız da kendiliğinden geliyor, ahlat dediğimiz. Onları da bir kısmını yapabilirsek aşılayacağız. Aşıladıktan sonra da bir dönem onlara da su vereceğiz. Bakalım ne oluyor ne bitiyor. Şu ağacımız kurumuş galiba bir sürü. İnşallah ileride sıcak olur. Bayağı bir yemek verdik. Daha emeğin gerisi de gelecek. Hayvan gübresi falan atacağız. Şunları bir tekrar onaracağız. Dostlar hepinize iyi seyirler dilerim. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.